Evet,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne oluyor la? Bu benim <laughs> videom. Ne oluyor?
e,
Üzülme, tamam tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dying Light oynuyoruz ve yanımda Mert var.
ben girmedim.
Gir. Tamam hadi sen gir.
Diksiyon ne dedim arkadaşlar benim yapılırım. Sizlerle beraber bari ben konuşsam götüm. Arda gelsene.
Heh. Lan. Geldim.
Gel gel sana mal sokacağım. Sana mal sokacağım. Atla buradan aşağı.
Tamam seni satın alıyorum.
Bak şimdi. Şu an kimin gülmesi gerekiyor? Onu anlayamadım. Bu espriyi yaptığın için benim sana mı gülmem gerekiyor? Yoksa IQ düşük olduğu için senin bana mı gülmen gerekiyor?
Bilmiyorum. Kim gülerse gülsün hiç umurumda değil.
Bana can bas. Arda bana can bas.
Sen kendine bas, hiç umurumda değil.
Canım yok.
Tamam gel hadi basayım sana. Seni bir helleyeyim.
Elle beni.
Seni elledim.
Arda gel sana gaz vuruş vereyim. Senin silahın var mı?
Ne? Yok. Senin var mı?
<laughs> Evet.
Tamam, ileride benim de olur.
Olmaz sana.
Olacak olacak. Aa kanka bak aşağıda kimler var?
Kimler?
Bak. Arkadaşlarımız buradaymış.
Hoş gelmiş olalım.
Hoş geldiniz. Kanka ben döverim bunları.
Ya. Orada beni iste. Arda beni iste. Arda beni iste.
Kanka ben bunları tek başıma bile döverim, ben sana söyleyeyim.
Arda uzak çekime geç beni iste. Ah, yanlış yere tekme attım. Yanlış yere tekme attım.
Lan oğlum zombiler niye karışıyor bu olaya?
Oğlum adamın üstüne atlıyorum. Ah ya.
Kanka sal o adamı, sal o adamı, o adam benim.
Kim lan sen?
Kanka öteki adam kendi kendini dövüyor lan.
Oha adamdan kürek aldım, çok OP bir kürek.
İyi güzel.
Ne vuran lan?
Ne yapıyorsun lan?
What?
Ha? Oha 112.
Arda iste. What? Oğlum ben hep boşa tekme atıyorum.
Kanka yalnız burada bir tane adam vardı. O nereye gitti?
Allah bilir.
Kanka daha demin kendi kendine ölüyordu adam. Kafayı yemişti. Neyse hadi göreve gidelim. Tünelin girişine gidecekmişiz. Aha.
Geber artık en son sen.
Aa. Hiçbir şey bulamadım. Kanka göreve koş.
Geber artık geber.
Geber. Abi artık zombi silahla öldürdüm. Ve 19 paramı aldım.
Yalnız sana bir uyarı yapayım. Silah sıktığın zaman tehlikeli virüsler var yani şu arabaya bile çıkabilen. İşte onlardan falan geliyor. Aa. Aa, baklava. Baklava buldum.
Yerim.
Ben yiyecektim de canım fullmüş galiba, emin değilim. Yedirtmediler. Aa, satıcı buldum. Ben buna bir şey... Klasik beyzbol sopası veriyor. <gasps> 63 hasarı var. Alayım mı? Almayacağım.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
İyi sen al, tamam. Al.
Oğlum o aşırı güzel bir şey. Sen niye maymun satıyorsun? Ama ne kadar satıyor?
Şunu sat.
O da önemli. Bir dakika bir şey.
2700 mü ne öyle bir şey.
Vazgeçtim.
<laughs>
Kanka o.
Kanka değerinden fazlaya satıyor adam. Oo burada ne olmuş lan? Aha. Aa.
Ben biraz değerli eşya satayım.
Şş, kanka seni bekliyorum, gel.
Gelirim kankacığım.
Gel. Aa, elimde yumruk kaldı. Ha, duvar içi geçti, tamam. Gelsene.
Kanka B yok ki bende. Ha. Gel kankacığım. Şimdi şey. Shotgun geçelim.
Hayır, geçmeyeceğiz.
Olur.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Patladı. Lan. Kafasını boru emdi. Ben burayı açarım. Giderim.
Ben açtım kanka.
Aa, zormuş bu kilit. Deneyeceğim. Lan tam açıyordum.
Abi şunların hepsini sat.
Tam açıyordum ya. Neyse. Amacımız ne? Bu kutuyu açmak mı amacımız? Aa, kimyasal madde ve sigara buldum.
Kanka zombi sürüsünden senin yanına geçiyorum desem. Ama kapıyı kapattım.
Ah güzel.
Ama gelmezler ya.
İnşallah kapıyı kıramazlar.
İnşallah çıkartmadan girmezler. Yoksa üzülürüm.
Sanırım ben kayboldum orada.
Ya.
Galiba yanıma gelmen gerekiyor. Çünkü çok acil bir durumdayım.
Abi nereye gideceğimizi ben bulamadım. Bence bizim buradan çıkmamız gerekiyor.
Ben de arada... Evet. Hadi gidelim.
Aa, yerde bir şey var. Aa, 8 para. Azmış. Aa lan, balıkçı köyüne gidip ikinci tahsilatı yapacağız.
Ama bak gitmeni önermiyorum. Şöyle bir göstereyim.
Çok geç.
Merhabalar efendim. Efendim merhabalar. Ha? Orada neredesin orada? Orada.
Buradayım.
Aa, aa. Nasıl güvenli bölgeye girdik. Beklesene beceri puanı için alalım.
Aç. Lan gürültü yaptım. Tehlikeli virüsler geliyor.
Silah bakımı.
Dikkatli ol.
Bir dakika. Ben şimdi tutar mısın? Bir şey yapıyorum.
Deli deli. Maymuncuk. O bende olmayan bir şey. Oo, çivili tahta.
Arda seni yapacağın gürültüye tüküreyim ben.
Niye?
Benim zombi kaynıyor.
Güzel. Lan.
Kaçıyorum.
Abi otobüsteyim. Otobüse girmeye çalışıyorlar. Lan. Aa, lan lan. Yardım et. Öldür şunu.
Hayır.
Ya gördüm, sen de otobüse girdin.
Olmaz. Yo.
Üstten atladın. Yürü git lan.
Abicim. Git şuradan. Lan sattı beni. Arkadaşlar video dislike atın. Ben dislike atacağım çünkü.
Hayır.
Sen beni sattın.
Aynen sattım işte, bu yüzden like atın.
Arkadaşlar 5 farklı hesaptan dislike atın arkadaşlar. Yorumlarda Mert'i seviyoruz desin. Buraya kadar izleyenler bir dakika video bir şifre koyalım. Buraya kadar izleyenler Mert'i seviyoruz yazsın. Mert'i seviyoruz yazan herkesi kalp atacağız. Videonun şifresi Mert'i seviyoruz.
Hayır, ben atmayacağım.
Ben atacağım.
<laughs> Atarsın.
Lan lan deli var. Orada deliye bir yumruk attım, sana doğru koşmaya başladı.
He, haritada gözüküyor öyle bir şey yapmadığı.
<laughs> Emin misin?
Evet.
Aha, beleşe silah.
Lan lan bana döndü. Lan bana döndü. Aa.
Geçmiş olsun. Ben beleşe silah lootluyorum buradan.
Aa, aa. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Kaçtım. Kanka. Ah ya örümcek lan ya. Dövdüm onu. Oğlum bu yumruklar neden adam gibi vurmuyor?
<gasps> Oo, hayır, düşme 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 düşme. Kanka bug'dayım, yardım et. Allah, bug'dan düştüm.
Aslan kanka.
<clears throat>
Arda sana bir tavsiye vereyim mi? Şurada merdiven var kanka, bak ışık tutuyorum. Bak bomba attım oraya.
Işık tutmak yerine bomba atmak gayet güzelmiş. Ya maymuncuk istiyor her taraf.
Arda öldüm, can basar mısın? Canım çok az.
Neredesin? Ha gel. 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 İlk yardım kitim yok ve sen fullsün.
Gel kanka. Sen değilsin. Aa, Arda bir an canım gitti sandım. Can bas diyecektim.
İlk yardım kitim yok, yürü git.
Can basarsın.
Denerim. Lan. <gasps> Oğlum. Ceset var lan.
Hani
Burada. Mert.
burada neresi?
Burada.
Kanka burada ceset yok.
<laughs> Ben de aynısını dedim.
Oha.
Gel gidelim.
Güzel.
Gel gidelim.
Oha benim işim var.
Tamam kanka, seni ben atayım şöyle. Sen işini kendin yap.
Acaba ölüyü tekmeleyebiliyor muyum?
Kanka yaparsın suda olmasa.
Silahla falan sıksam. Lan yanlışlıkla. Abi yanlışlıkla kullandığım item'ı sattım.
Kime?
Satıcıya.
Orada satıcı yok ki lan.
Hayır yeni fark ettim abi. Satıcıya yanlışlıkla item'ımı satmışım.
Ha. E ne yapalım? Demek ki satmak istiyormuşsun.
Acaba sistem haksa. Orada neredesin?
Göreve geliyorum.
Görev nerede?
Görev bilmem yok oldu. Aha girdim köye.
Oğlum!
Lan ne yaptın oğlum? Manyak.
Kanka bir zombi patladı. Tekme atıyordum patladı.
Evet fark ettim. Kanka yüksek bir yere çık ve zombilerin senin yanına gelmesini bekle.
Orada.
Oğlum bak değil.
Heh, aynen o taktik aynen.
Oğlum bak değil. Asla. Ah ah Arda.
<laughs> Aşağı attım. Bay bay. Lan lan atamadım atamadım atamadım. Yürü git. Hoşt.
Gitme.
Aa kanka bir tane daha geldi. Lan. Aa, o da onu da aşağı attım. Geldi kanka. Kanka bir tane daha geldi. Sürekli geliyorlar.
Aa.
Kanka durdurulamaz bunlar. Lan lan. Lan oğlum. Lan sen neredesin? İçime mi girdin?
Hı.
Yürüyün gidin lan aşağıdakiler. Oha kanka buradan geliyor. Lan evin içine girdi buradan. Lan oğlum. Mert. Oh. Ölüyorum.
Orada beni izle.
<laughs> Efsaneydi.
Abi aynısını yapacaktım ya.
<laughs> Yalnız kanka şimdi daha çok zombi var. Bak, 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 bak. Aşağıdan geliyorlar.
Arda beni izle. Arda beni izle. Sen bir git. Moruk. <laughs>
Gitmişler, gitmişler.
Çok korkutucu. Her like Mert'in korkmasına bir aslasında.
Lan! Lan!
Lan yanlış kırım çok fazla.
Şey ya, boya değil de.
Git lan.
Aynen aynen, sticker alalım.
Öldü.
Ya kavga mı istiyorsun lan sen? Kavga mı istiyorsunuz lan siz? Gelin lan.
Aa, savaş günlüğü buldum.
Oğlum onlar savaş ister, ben de savaşacağım lan. Gelin lan.
Tamam.
Gelmeyin gelmeyin, vazgeçtim vazgeçtim.
Kanka ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Allah'tan bunlar özel enfekte değil. Belki de öyledir.
Lan. Lan git lan.
Lan. Gidin lan.
Lan git lan şuradan.
Bu özel enfekte değil mi?
Maalesef.
Allah.
Lan.
Hah gitti, güzel.
Arda. Takipçilerim için.
<laughs> Nice.
Çok kötü bir haberim var.
Ney?
Arkana bak.
Ney? Arkam boş. Bir şey yok.
Haritaya bak o zaman.
Orada orası da boş. Sadece bir sürü zombi var. Merak etme, hepsi enfekte değil.
Ha tamam.
Hatta enfektelerin hepsi öldü diyebilirim. Emin değilim ama çoğunluğu ölmüş enfektelerin. Yani şey, özel enfektelerin. Oh. Allah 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 Allah. Yapamadım.
Arda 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 beni izle.
Uf.
Arda beni izle Arda.
İzliyorum, izliyorum.
Uzaklaş kanka, uzaklaş beni izle. Bekle bak, bir tane gelsin kanka, bir tane gelsin, o bana sal.
Tamam, izliyorum.
Sadece uzaktan beni izle. Zombi kendine çek.
<laughs> Bravo.
Hadi abicim pis pis.
And his name is John Cena. Loot. Aha. Uf. Tekmele tekmele. Yumruk bir işe yaramaz, tekmele. Lan. Bir tane daha geldi kanka. O başını ezdim.
Arda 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 beni izle.
İzliyorum. Ne yapıyorsun?
Nasıl ezdi?
Şöyle kanka. Kafasına bir <laughs> vurdum.
Oğlum.
Ha, kapıyı kapatacağız. Hadi koş koş koş, kapat kapıyı.
Oğlum bir kapıyı kapatacağız kardeşim. Kapıyı kapatsam çıplak da gel. Bakayım hala orada mı? Merhaba.
Lan buradan geçilmiyor oğlum.
Orada beni izle. Lan.
Aa, kahve çıktı.
Lan ya.
Öldü o, öldü.
Ha.
Aa, kayık küreği. Aa, içeride bir şeyler yapmamız Ha, şeyi bulacağız. Muhtar.
Ha ha ha, ısırıyor beni. Tut aldım.
Aa kanka, ben muhtarı bulmuşum.
Hareket yapma lan.
Kanka muhtarı bulmuşum. Kanka B bas.
Bir dakika. Beceririm kankam.
De haydi.
Ben basıyorum ya, dert etme. Bastım.
Okey.
Direkt buraya istersen geç kanka.
Nereye? Geçmeyeceğim.
Ha. Ben kendi videomda buraları geçiyorum. Sen videonda izlemek zorunda mıyım ben?
Evet.
Videoda gene benim sesim gelmezse seninle küserim.
Muhtemelen şu anda geliyor çünkü senin sesini fullledim.
Kardeşim onun Windows sesini de fullemen lazım.
Fullledim. <laughs> Bizimki lafı çaktı. Duydun mu?
Ne dedi?
Ha, gerçi senin şeyin yok. Şey, senin başındaki bela paradan daha büyük. <laughs> Kadın için söyledi bunu. Aa şurada görev var. Lan. Zombi mi bu? Ha değilmiş. Adammış.
Abi şu görevleri artık bir tane bas space'e uğraştırma ya.
İyi tamam. Yan görevi geçeyim.
Arda sen ne yapacaksın söyleyeyim mi? Sen kendi takipçilerini sevmek için bu videoyu çekeceksin, böyle 8-9 ayrı seriye böleceksin sen.
Ne? Ney? Nasıl yani?
Sen bu videoyu böyle hafif uzun yapmaya çalışıyorsun ki sen bu videoyu 8-9 ayrı seriye böleceksin değil mi?
Yok. Tek part.
Nasıl lan?
Evet. Oğlum benim her Dying Light videom en az 25 dakika mı ne? Öyle bir şey bilmiyorum.
Tamam bir video bir saat yapalım.
En kısası 19 dakika. Öyle hatırlıyorum. Bir dakika. Mert beni korusana.
Benim en uzun 2 dakika.
Ya da koruma. Boş ver. Çünkü sadece tek bir videom var falan değil mi böyle?
Ben izledim yani. Onu da paylaşmıyorum.
Neyse arkadaşlar 21 dakika olmuş. Bu kadar yeter. Bugünlük kendinize iyi bakın.
Dur dur bekle bekle.
Yarınki yeni bölümde görüşürüz.
Ben bitireceğim. Ben ve ben.
Bitiremeyeceksin. Bay bay.